Yani o aramalar e, geçtiğimiz günlerde genç kızlara yapılan e, aramalar gibi aramalar mı? İşkence şeklinde bir e, arama mı yapılıyor Müberra Hanım?
Evet.
Siz de bunu yaşadınız.
Evet. Hatta yani bunu bugün burada konuşmak istiyorum. Çok rahatlamak, yani içimdeki bütün her şeyi söyleyeyim de sonra unuturum belki diye e, kayıt altına almak gerçekten şu an benim için çok önemli.
Buyurun. Buyurun lütfen.
E, çırılçıplak bir bayansınız ve çırılçıplak soyunmanız isteniliyor. Ve o halde sizi kardeşiniz bile görmemiştir. Yani hiç kimsenin o halde kimsenin sizi, ha, doktora gittiğinizde bile çok utanırsınız. Doktora gittiğinizde dahi yani e, bir göğüs cerrahına ya da bir kadın doğumcuya gittiğinizde çok müthiş derecede bir edebe, ahlaka sahibiz biz. Yani orada bile muazzam bir edeple oturur kalkarsınız ve utanç içerisinde çıkarsınız.
Hı hı.
Burada hani alışılmış bir şey olmadığı için belki de oraya girmenin belki de ilk e, acı ve soğuk tarafı, e, acıtan kısmı da bu. Çırılçıplak soyunuyorsunuz ve üç kez otur kalk, otur kalk. Yani bu çok çirkin bir davranış.
Hı hı.
Yani rencide olunacak en kötü noktaya getiriliyorsunuz ve o haldesiniz. E, giyinip içeriye girdiğinizde de artık çok şükür bitti diyorsunuz.
Hı hı.
Eziyet bitti diyorsunuz. Ve ben bunu e, iç mektup durumu oluyor. Biz aynı cezaevinde on beş gün kaldık eşimle. Afyon E tipi kapalı cezaevinde. Orada kaldığımızda da ben bunu iç mektupta eşime yolladığım mektuba yazdığım zaman neler yaşadığımızı, neler olması gerekti, hani o, o güne kadar, o on dört günü anlattım.
Hı hı.
İçeriye girerkenki an, aramayı anlattım. Mektubum bana geri geldi. Uyarı aldım gardiyanlar tarafından. Gardiyan bana, bana diyor ki, bunu gerçekten yaşadın mı? Evet yaşadım. Yani tabii bunu aramayı yapan bir başka memur olduğu için bunu gerçekten yaşadın mı diye bana soruyor. Evet yaşadım. Peki diyor bana üç çocuğun üzerine yemin edebilir misin? Evet dedim, yemin edebilirim.
Hı hı.
Anadan üryan bir şekilde orada arama yapıldım kelimesi neden sizi bu kadar rahatsız etti acaba dedim. Kelime yanlış bir kelime değil. Hayır dedi. Cezaevi kuralları gereği bu cümleyi bu, bu, de, bu şekilde bu detayı burada anlatamazsınız. Cezaevinin içerisini e, çizmek yasak. E, oturduğun, yattığın ortamı e, resmetmek ya da tasnif etmek yasak.